Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size boya nasıl karıştırılır, boya nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Şimdi 10 kilo duvar boyası, Primera'nın mat silikonlusu. Ben buna yaklaşık 1,5 litre su girdim. Daha tam karıştırmadım. Boya az geleceği için tavandan artan boya da bu. Tavandan artan boyayla duvar boyasını karıştırıp boyamızı çoğaltacağız. Şimdi nasıl yaptığımı size göstereyim. Az geriden çek istersen. Şimdi hepsini birbirine sırayla karıştıracağım. Bu şekilde yaklaşık 10 kilo duvar boyasından hemen hemen 20 kiloya yakın duvar boyası elde etmiş olacağız. Yani artan tavan boyasını da böylece değerlendirmiş oluyoruz. Boyanın rengi biraz açılacak ama o kadar da önemli değil. Bütün duvarlar aynı renk olacağı için.
Peki neyci Semih? Yani hikayenin Semih mi? Bak abi.
Bakkalcı Semih. Hoca olmuş ya.
Boyamızın duvara sürülmek için kıvamı iyi şu şekilde. Ne çok kalın ne çok ince. Duvarlarımız çok kirli olmadığı için böyle yaptık. Yalnız renk değiştireceğimiz için bazı yerlerde mecbur iki kat boya vuracağız. O yüzden bu şekilde biraz kalın tuttum. Kendi duvarlarınızı boyarken eğer tavan boyanız artarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz siz de. Dediğim gibi 10 kilogramlık kutuya yaklaşık 1,5 litre su ekledim. 1,5 kilo yani. Tabi duvarların temizliğine, kirliliğine göre değişir. Ama çok fazla su girmek iyi değil. Sürekli üst üste vurmanız gerekir. O zaman boya da yetmez. Böyle olduğu zaman en fazla iki kat vurursunuz. Yani işiniz kolaylaşır. Şimdi bu ikisini bir daha tekrar karıştıracağım. Şu boyayı aradan çıkarıp. Eğer bu boyayı tavan boyasıyla iyi karıştırmazsanız duvarlarınız alacı olur. Şu şekilde de iyice karıştıralım. Birazdan duvara nasıl uygulama yaptığımın videosunu da ekleyeceğim. Diğer videolarıma bakarsanız görürsünüz. Tavan boyama, duvar boyama, küçük çatlaklara, kırıklara alçı nasıl çekilir, alçı nasıl hazırlanır onları da göstereceğim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer çalışıyorsanız kolay gelsin. Allah'a emanet olun.